Kızlar tost yapıyorum. Bugün yayın açasım yok, hiç halim yok, hasta gibiyim ya. Rahatsızım. Gene Abdi ve tost aşkı. Güzel olmuş Abdi. Hira sen niye orada yerde yiyorsun kızım? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Günaydın kızlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün kendimi halsiz hissediyorum. Çocuklar bugün tost istedi gene Abdi. O yüzden tost yaptım. Abi tost çok seviyor bacım. Ama benim tostum da çok güzel oluyor bu arada.